Namazda daha önce hissetmediğim manevi haller namaz biter bitmez başlıyor. Bunun nedeni nedir? Namazımda bir sorun mu var?
Evet, namazda bir sorun yok. Namazda hazırlık sorunu var. Hazırlanamamış demektir. Yani namaz sonuna doğru geldiğinde daha yeni hazırlanmaya başlayıp, daha yeni huzurda durmaya başlamış, o manevi hali, o muhabbeti yaşamaya başlar. Bunun için Allah yolu gösteriyor. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah'ı zikredin, kalbiniz mutmain olunca kalkın namazı kılın, ikame edin. Bu durumda ne yapmak gerekiyormuş? Namazdan önce hazırlık yapmamız gerekiyormuş. Neyle? Allah'ı zikirle. Evet, Allah diyerek, La ilahe illallah diyerek, gönlümüzle Rabbimize dönüp tövbe, istiğfar ederek ben Rabbimin huzuruna çıkıp halimi arz edeceğim. Ben beni yaratan, evet, Rabbimin, maşukumun huzuruna çıkacağım. Beni yaratan Rabbimin, benden abdiyet isteyen, kulluk isteyen Rabbimin huzuruna çıkacağım deyip böyle kısa bir tefekkürde gönlü hazır, Rabbimizin buyurduğu gibi gönlü mutmain olunca o zaman kalkıp namaza durduğunda görür ki baştan sona evet ne olur? Huzurda, mirajda durmuş olur. Manevi hali başlarken tekbiri getirir getirmez evet dünyadan çıktığını evet anlar ve tadar. Sorun neredeymiş? Hazırlanamamakmış. Namaza evet Allah'ın emrettiği gibi o kendi hazırlamadan namaza durmakmış. Evet.